Herkese merhabalar. Anekdot kanalına hoş geldiniz. Ben Hasan. Size sesimle ben eşlik edeceğim. Ve olmazsa olmazımız editörümüz Yusuf Emre Can da bizlerle. Efendim bildiğiniz üzere Mart ayı geldi çattı. Bu ay gelirken çok özel bir günü de yanında getirdi. Kadınlar Günü. Hayatımıza her daim renk katan, bize güç, ilham ve ümit veren kadınların günü. Biz de naçizane tarihte iz bırakan öncü kadınlardan bahsedelim dedik. Lafı fazla uzatmadan iz bırakanlar başlıyor efendim. Sayın Semiha Berksoy'la başlayalım isterseniz. bin dokuz yüz on yılında İstanbul'da dünyaya gelen Semiha Berksoy, opera sanatçısı, tiyatrocu ve ressam. Türkiye'nin uluslararası alanda tanınmış ilk sanatçılarından ve Cumhuriyet döneminin sanat simgelerinden. İlk sesli Türk filminde ve Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle sahneye konan ilk Türk operasında opera sanatının başlıca yapıtlarının ilk sahnelenişinde rol aldı. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Almanya Berlin'de Richard Strauss'un Ariadne auf Naxos isimli eserinde başrol oynadı ve Batı Avrupa sahnesine çıkan ilk Türk opera sanatçısı oldu. Görsel sanatlarla da hep yakından ilgilendi. bin dokuz yüz altmış bir yılında Bursa'da Fatih'in doğduğu ev ve Yeşil Cami tablolarıyla ödül aldı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Berlin'de, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Paris'te resimlerini sergiledi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Devlet Sanatçısı unvanını aldı. iki bin yılında Viyana'da Kunstmuseum Bonn'da yüzyılın en önemli sanatçılarını bir araya getiren Zeitwenden zweitausend Millennium sergisine katılarak bu sergiye katılan ilk Türk ressam oldu. Semiha Berksoy Odası adlı yapıtıyla birincilik ödülünü aldı. doksan dört yıllık bu örnek ve üretken yaşamına yirmiden fazla tiyatro oyunu sığdıran sanatçı on beş Ağustos iki bin dörtte hayata gözlerini yumdu. Nur içinde yatsın. Sırada yine çok kıymetli bir isim var. Sabiha Gökçen. Kendisi bin dokuz yüz on üç yılında Bursa'da doğdu. Ebeveynlerinin vefatından sonra bin dokuz yüz yirmi beş yılında Bursa'yı ziyaret eden Atatürk tarafından evlat edinildi. Sabiha Gökçen'e Gökçen soyadı henüz havacılık alanıyla ilgilenmediği bin dokuz yüz otuz dört yılında soyadı kanunuyla birlikte Atatürk tarafından verildi. Çankaya İlkokulu ve İstanbul Üsküdar Kız Koleji'nde eğitim gören Sabiha Gökçen, bin dokuz yüz otuz beş yılında Sivil Havacılık Okulu'na girdi. Ankara'da yüksek planörcülük için yeterlilik belgelerini aldıktan sonra Rusya'ya gönderilen yüksek planörcülük eğitimini tamamlayan Sabiha Gökçen, bin dokuz yüz otuz altı yılında Eskişehir Askeri Hava Okulu'na girdi ve burada aldığı özel eğitimden sonra askeri pilot oldu. Eskişehir'de bir süre staj yaptı. Avcı ve bombardıman uçaklarıyla uçtu. bin dokuz yüz otuz yedi yılında kendisine T H K İftihar Madalyası verildi. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Türk Hava Kurumu'nda baş öğretmen tayin edildi.
Ve bin dokuz yüz elli beş yılına kadar bu görevi sürdürdü. bin dokuz yüz elli üç ve bin dokuz yüz elli dokuz yılında davet üzerine Amerika Birleşik Devletleri'ne giden Gökçen, orada Türk kadınını ve Türk toplumunu tanıttı. bin dokuz yüz doksan altı yılında kariyerinin en büyük ödülünü Maxwell Hava Üssü'ndeki törende aldı. Dünya tarihine adını yazdıran yirmi havacıdan biri seçildi. Bu ödüle layık görülen ilk ve tek havacı oldu. Takdire şayan bir şekilde uçaklara adanmış bir hayatın ardından son uçuşunu bin dokuz yüz doksan altı yılında seksen üç yaşında Fransız pilot Daniel Acton eşliğinde Falcon iki bin uçağıyla yaptı ve yirmi iki Mart iki bin bir yılında hayata gözlerini yumdu. Evet, geldik yine çok değerli başka bir isme. Ayşen Gruda. Gruda'nın komedi yeteneği çocuk yaşta Yeşilköy'deki evlerinde komşularının taklidini yaparken ailesi tarafından keşfediliyor. Televizyon için yaptığı skeçlerden birinde canlandırdığı Domates Güzeli Nahide Şerbet karakterinden sonra lakabı Domates Güzeli olarak kalan Ayşen Gruda, Tevfik Bilgin'in turne tiyatrosunda profesyonel oyunculuğa başlıyor. İlk rolü bin dokuz yüz altmış iki yılında Kongre Eğleniyor adlı vodvilde küçük bir hizmetçi rolü. Ankara Meydan sahnesinde tiyatro oyuncusu Yılmaz Gruda ile tanışıp evlendikten sonra kızları Elvan dünyaya gelince bir süre tiyatroya ara veriyor. Ayşen Gruda daha sonra hepimizin Hababam Sınıfı filmleriyle tanıdığımız yakın dostu Adile Naşit'le birlikte Ertem Eğilmez filmlerinin çekirdek kadrosunda yer alıyor. Ayşen Gruda, Mum Söndü, Deve Kuşu Kabare, Hababam Sınıfı müzikali gibi oyun ve müzikallerde yer aldı. Birçok klasikleşmiş Türk sineması örneklerinde oynadı. iki bin on dört yılında senaristliğini ve yönetmenliğini Cem Yılmaz'ın yaptığı Pek Yakında adlı sinema filminde rol aldı. İstanbul'da bulunan bir hastanede pankreas kanser tedavisi gören Türk sinemasının domates güzeli lakaplı oyuncusu Ayşen Gruda bu hastalığa bağlı solunum yetmezliği sonucu yirmi üç Ocak iki bin on dokuzda yetmiş dört yaşında hayata gözlerini yumdu. Evet, sona geldik. O kadar kıymetli kadınlardan bahsettik ki hayat hikayelerini kısa da olsa anlatabilmek çok keyifliydi. Umarız siz de çok keyif almışsınızdır. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun efendim. Görüşmek üzere.